Yürü binelim şuna dedim. Yok dedi. Yok dedi arkadaş, bindiremedik bir türlü. Neyse sağlık olsun. Başka zaman bineriz inşallah. Arkadaşlar bunlar şimdi elden örülmüş bir çanta. Şimdi bunlar moda.
O pai chegou, hein? Ah, que pena.
Yürü. Wow. Uçmuşlar abi, uçmuşlar. Sıcak arkadaşlar, çok sıcak. Manyak sıcak.
Ali era bom que ele tivesse aquela viseira grande, né?
Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir parka geldik. Bu parkın ismi neymiş? Parque Parque das Aves.
Tem maior vontade de andar. Vai mandar para a Turquia? <laughs>
Arkadaşlar masada kesip kesip gidiyorlar. Kebapçılar dolaşıyor böyle.
Tá seca, não? A cara que tá seca.
Tem.
Fraldinha.
Eu quero uma parte que não tenha muita gordurinha.
Arkadaşlar her dakika başı böyle gelip böyle kesip kesip gidiyor.
Esse ótimo.
Dá alguém
Na Turquia tem churrascaria assim, amor?
Novo novo tem. Antiga, antigamente não tem.
Pegar um pouquinho de acompanhamento. Ixi, cadê o guardanapo? Pega lá.
Come churrasco assim, assado?
Não, o churrasco é diferente.
Esse o que é? Assado?
Esse é abacaxi assado com canela.
Abacaxi assado.
Não quer provar?
Pega um pedaço.
Tá.
Pardon.
Pode fazer.
Arkadaşlar abacaxi gördük ilk defa.
É abacaxi assado. Mas como, lá na Turquia eles comem fruta normal? Normal assim?
Sim. Lá eles comem muita fruta.
É bom?
Bom, muito bom.
<laughs> Ele fez. <laughs>
Evet arkadaşlar, abacaxi kebabı yedik.
Hum.
Çok mükemmel. Ve ilk defa yedim ve harika bir şey.
Sim, eles comem lá, é assim, ó.
Com canela, canela.
Toma.
Tarçınlı arkadaşlar. Com canela tarçınlı.
O cheiro é bom, né?
Janta.
Com canela, cheiro de canela.
Janta. Aí vão pra hora do chá. Aí vem as frutas. Aí depois vem as sementes.
Não, porque aqui no Brasil, por exemplo, o pessoal come comida, come banana junto com a comida.
Mas lá eles também comem melancia com pão. Metin adora comer comida com melancia.
Aí eles misturam também. Ah.
No café da manhã tem pepino, tem tomate, tem fruta.
Arkadaşlar dünkü e,
Mas como que ele come a melancia com pão?
ben şimdi acıkmadım açıkçası.
Ele pega o pão e põe a melancia dentro.
Çünkü ben şimdi Arjantin'e gideceğiz.
Tipo,
A fruta tá aqui, ele come o
Arjantin'de
faz um mix.
pão.
yemeği yiyeceğiz, akşam yemeğini.
Pega um pedaço de melancia e come.
Çünkü ben çok çerez yedim. Çok ülker çikolata yediğim için canım o kadar istemiyor.
Nesse meio. Não depois que come tudo, aí come a fruta, não.
Só picanha?
Ha, burada picanha arkadaşlar.
Hum, picanha.
Picanha, picanha, picanha. Ha.
Picanha brasileira. <laughs>
É, é brasileira.
Né, que ele tá mandando pro pessoal da Turquia.
Ah, é, olha.
Vai aparecer lá, hein?
Vai longe, né?
Vai pra, vai pra longe, vai ficar famoso, ó.
É bonito, hein? Viu?
Já fez o bumerangue aqui pro pessoal.
Ah, é?
<laughs>
<laughs> Aí sim. Vai tirar mais um. Manda lá pro... Manda pro Dolph lá pra mim. <laughs> Conhece o Dolph?
Você conhece o Dolphin?
Não.
Conhece o Dolphin?
Não.
Não?
Claro que conhece.
<laughs> Não, já vou para Estados Unidos aí, né?
Ah, sim, sim, mesma cidade dele.
É, viu?
Sim.
O do sal.
Sim.
Esses dias ele veio pro Brasil fazer
Ele estuda Argentina. Primeiro chegou ao Brasil, seis meses ele aprendeu português, depois ele passou lá.
Pro Brasil?
Abi
bife de chorizo. Nunca comeu.
o gidiyor, bu geliyor, bu gidiyor, o geliyor, o gidiyor, bu geliyor. Gördüğünüz gibi daha öbür eti, şu eti yemeden o geliyor. Saat gördüğünüz gibi on beş yirmi iki.
O que que ele tá falando?
Kombimiz gidiyor. Gördüğünüz gibi.
Ele mostrou o relógio, mostrou a carne.
Ee, gördüğünüz gibi sıra sıra gidip gidip geliyorlar.
Não peça pra traduzir.
<laughs> Moça, alguém sabe falar turco aqui pra traduzir pra nós? <laughs>
Tá bom, moço, pra mim tá ótimo.
Tá bom, tá ótimo. Obrigada.
Nereye?
Arkadaşlar bütün masalara gidiyorlar böyle tek tek. Kestiriyorlar, ettiriyorlar, biçtiriyorlar.
Nossa, a picanha tá bem com sal.
Com sal? Salgada?
Arkadaşlar şimdi ise böyle tavuk. Ne bu? Coração?
Coração.
Cora- coração de frango.
Frango. Evet tamam. Coração de frango geldi arkadaşlar. Tavuk kalbi. Gördüğünüz tavuk kebabı. Tamam, pode pegar. Arkadaşlar inanamıyorum.
Muito obrigada.
Eles comem assim, coração de frango na Turquia assado?
Sim.
Comem?
Nós faz espeto.
No espeto.
Faz...
Sim.
Ah, faz no espetinho.
É, espetinho já churrasco. Mas não igual assim. Igual assim, mas como churrascaria, né? Deitado. Arkadaşlar şu an Arjantin'deyiz. Shopping'de ve Paşabahçe'nin ve Paşabahçe'nin ee, bardaklarını görüyoruz. Allah Allah. Evet, Paşabahçe'nin ürünlerini görüyoruz. Demek ki Arjantin'de de, Brezilya'da yoktur. Arjantin'de gördük. Ya, Paşabahçe'nin ürünlerini de biz burada gördük arkadaşlar. Şaşırdım. Güzel.
Amor, ó.
Değişik. Cinco reais.
Eu vou levar aí.
O que é assim?
Não sei.
Acho que tem problema.
Ah, deve ser alguns coisinha, mas ó, pra, não importa. Ó, tem um jogo, ó.
É,
Ó.
é, cinco reais.
Vou levar.
Evet. Arkadaşlar bu bir dolar. Ben de şaşırdım.
É.
Hadi bak bunun fiyatını da göreyim. Bu da iki nokta iki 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 dolar. Bakacağız artık. Doğru mu yalan mı? Ona göre bakacağız. E Vera, como achou? Shopping?
Maravilhoso, tudo muito caro, absurdo, em peso, não comprei nada.
<laughs> E, diyor ki çok güzel buldum.
<laughs>
Fakat çok pahalı. Hiçbir şey almadan çıktık. Arkadaşlar gerçekten böyle, böyle pahalı bir şey görmedim. Ee, normalde piyasada dolar üç yüz elli dört yüz arasındayken burada bir nokta sekiz yüz seksen üç peso yapıyor bir dolar. Çarşıda üç yüz elli dört yüz arası yapıyor. Yani çok pahalı shoppinglere gezerseniz. Serbest piyasa ve çarşı daha ucuz. Ee, dediğim gibi bak buradan da e, hatta Paraguay'da gözüküyor. Hatta buradan da Brezilya'da gözüküyor arkadaşlar. Size şöyle göstereyim, ön tarafı kamerayı çevireyim. Şimdi bak burası Arjantin'de bir shopping.
Tamam arkadaşlar. Çok düzenli, çok temiz bir ülke. Ha, hayran kaldım yani gerçekten temizliğine. Bak görüyor musun şu karşı taraf dün Vera'ya, Vera'yı arkadaşlar, Vera'yı ben buna bindiremedim. Vera'yı, Vera'yı bindiremedim abi. Bin, bin, binelim dedim, yok dedi. Sao Paulo'da da binelim dedim, yok dedi. Ne yapacağız, bir çocuk muyuz dedi. Boşu boşuna dedi. Ee, yüz elli dolar buna vereceğiz iki kişi dedi. dört yüz real binmesi arkadaşlar. dört yüz, dört yüz, sekiz yüz real. sekiz yüz real ne yapıyor? sekiz yüz on altı, yirmi dört, üç bin T L'ye yakın bir şey yapıyor. Ya, ya bize bir kere hatır olsun binelim diye dedik. Görüyor musun abi? Burası da, şurası da yeni köprü. Bak burası yeni köprü yapılıyor arkadaşlar. Ee, burası Brezilya, burası Paraguay, burası Arjantin.
A gente desce por lá, ó. A gente entra aqui e desce por lá.
É isso, aqui também desce fora, dentro tem também.
Vamos por dentro.
Tamam. Evet arkadaşlar, gerçekten çok temiz. Temizliği on numara. Çok temiz arkadaşlar. Yani temizlikte ilk önce temizliği benim dikkatimi çekti. Ben yaklaşık bir on iki on üç yıldır böyle, on dört yıldır böyle temiz bir ülke görmemiştim. Şaşırmıştım. Çünkü Brezilya'yı sizlerce onlarca videomda gösterdim. Hatta yüzlerce videomda gösterdim. Siz zaten benden iyi biliyorsunuz. Çok tertipli, tortuplu. Hoşuma gitti yani temizliği. İlk dikkatimi çekenlerden birisi de bu oldu. Evet, videomuzun devamını götüreceğiz. Şimdi pazara gideceğiz Arjantin'de. Ee, Arjantin zeytininden yiyeceğiz özellikle de. Orayı çok şey, şey ettiler. Bir de kebaplarına bakacağız arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar aha bak on liraya, on liraya yani otuz altı liraya aa, bir su alıyoruz. Su alıyoruz. Ee, vai bolinha, uma real. Ha, tem. Valeu, obrigado. Oh, nove reais. Só avisando. <laughs> Evet. Su bulduk. <laughs> Arkadaşlar su bulduk. Abi susuz kaldık ya. Susuz kaldık. Evet. Bol bol iç. Vera. Toma tranquilo. Arkadaşlar dün şimdi biz bu taraftaydık. Hatırlıyorsunuz. Bak göstereceğim. Şimdi dün biz dün biz oradaydık bak arkadaşlar. Dün biz buradaydık. Bugün buradayız. Şimdi yarın da size şu karşı taraftan çekeceğiz yani. Yarın da size bu karşı taraftan çekeceğiz. Burası Paraguay, Brezilya, Arjantina.
Anlatabiliyor muyum? Dün orada festa vardı. Hatta size bu videoyu yüklediğimde göreceksiniz. Şimdi buranın adı üç nokta. Yani üç sınırdayız şu an biz burada. Aa, dün oradaydık. Bugün buradayız. Yarın orada olacağız arkadaşlar. Bu arada kombimiz de gidiyor. Bak kombimiz de saatimizde gidiyor. Buranın adı Três Fronteira. Yani üç sınır. Üç sınır bölgesi düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Sadece böyle. Hatta biz bugün şelalelere de gittik. Ve ya dedim ki buna binelim. Binmeyelim dedi. Tamam.
Parte de cima.
Ha.
Lá, eu acho melhor.
Sim. Eu sei tem baixo também. Aqui não tem festa. Evet. Telif hakkı yemeden hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Arjantin sokaklarına ilerliyoruz. Hava sıcak. Bayağı bir sıcak. Evet. Gördüğünüz gibi kumlar, taşlar böyle dök, yere dökmemişler. Çuvalların içerisine koymuşlar arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi benim keriden. Evet. İlerliyoruz. Ha, arka dedi ki burada zeytinyağı ucuz dedi. Zeytinyağına bakacağız. Ha, feira assim.
Sim, não feira de, de...
Rua. Ah, entendi. Cento e vinte e cinco reais.
Ó, vinte e cinco grandão um pote. Bom.
Sim. Evet. Fiyatlarını da Brezilya fiyatlarına koymuşlar arkadaşlar. Ee, Endüstriyel Argentina.
Chimichurri.
He?
Ó,
O que é esse?
tá, eu quero o chimichurri um quilo. Muito bom. É um tempero bom, amor. Ele tempera tudo.
É isso aqui?
Sal.
Sal. Hum.
Olha o azeite, amor. Tá sessenta.
Azeite oliveira.
Extra virgem.
altmış, é, ucuz.
Ó, vale a pena, não vale?
beş kilo.
Quantos azeitona um quilo? Vinte e cinco.
É, quarenta reais.
Tem recheada, tem recheada, tem preta.
Ah. É, quando voltamos, compramos aqui dois. Compramos esse também.
Ó,
Ucuz arkadaşlar. Zeytin yağ ucuz. Eğer yüzde yüz ise ucuz. Ucuz. Niye biliyor musun? Sao Paulo'da yarım bir kilosu altmış lira.
Bayağı ucuz. Özellikle de zeytinyağı çok ucuz gerçekten de. Nereden? Bak burada e, pazar açık dedi. Pazar açık demesi dükkanları açık demek istedi. Dükkanlar açıkmış. Yani zeytinyağı gerçekten çok ucuz, hatta bedava denilecek kadar. Çünkü <laughs> kilosu on reala denk geliyor. Brezilya'da yarım kilosu yirmi beş lira, kilosu elli lira. elli real yani. Bayağı bir değişik. O yüzden dönüşte alacağız.
Dá quanto?
Está vinte e cinco, meu bem.
É mesmo.
Ah, eu vou levar um quilo.
Mesmo.
Sim.
Tá bom. Barraca de japonês. Ha, eğer bir bir iş yeri Japon'a aitse oradaki fiyatlar gerçekler gerçek fiyatlardır. Ha. Oradaki fiyatlar gerçek fiyatlardır. Çünkü oradaki fiyatlar gerçek fiyatlar olduğundan dolayı gerçekten Japonlar uygun fiyata verirler. Evet.
Ó.
O. Qual valor esse, senhor?
sessenta reais.
Evet.
sessenta e cinco reais.
Gördüğünüz gibi yarım kilo et var neredeyse.
Ó, vem batata.
Aqui é tudo em real. Vem batata, picanha e o pão.
Ah.
Aqui é tudo em real. Não tem, não é peso, não.
Quer...
É, sim, fronteira sim.
Você quer comer picanha, pão? Aí a gente pede mais passada.
Sim. Sim, tá bom.
Chama meu amigo, eu peço pra ele botar uma mesa aqui pra vocês.
Quem pediu aqui? Aqui.
Todinho.
Quer vamos olhar dentro lá? Vamos olhar. Tá, voltamos um minutinho.
Tá, vou pedir uma mesa pra vocês, pra pôr aqui.
Tá bom.
Olha, dois meninas sozinha. Vamos entrar, querida. Tadinha.
Por que você vai entrar aqui?
É dois meninas, né? <laughs> É.
Ah, lá, lá.
É. Quente. Evet.
Tem.
Evet.
Quente, quente, quente.
É muito quente, né?
Vamos comer, depois a gente vai pra feirinha.
Evet. Ama aqui japonês sempre mais barato, todos os lugares.
Ah, é?
É, não esquece, Japon, Japon işleri her zaman daha uygun olur arkadaşlar. Evet, biraz bir oturup bir şeyler yiyelim.
Eu quero bem passada.
Burada en çok dikkatimi çeken arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Yüksek sesle müzik dinlenmiyor. Neredeyse hiçbir yerde dışarıda yürüdüğünüz zaman o de novo Turkish Airlines view.
Ee, burada bir de birçok kazaklarda arkadaş ee, şey tişörtlerde ee, şey görüyorum. Turkish Airlines diye görüyorum. Bir de yüksek sesle nedense hiç müzik duymuyoruz arkadaşlar. Çok enteresan, güzel. Şimdi Brezilya'da olsaydık yürüyemezdik gürültüden. Bu kesin olan bir şey. Ve Brezilyalılar müziği yukarı yüksek sesle dinlemeyi çok seviyor. Bir de buradan çok dikkatimi çeken ne oldu arkadaşlar? Şu oldu. Hala burada Citroen Berlingo'ların neredeyse yenileri ve sıfırları var. Citroen República Argentina yazıyor, görüyor musunuz? Citroen Berlingo, ben çok bindim bu arabaya. Hey gidi günler hey. Bak burada bu şekil siyah plakalar gördüğünüz gibi. Yolda rahatlıkla yürüyebiliyoruz. Ee, acaba çalınacak mı, kaçacak mı, göçecek mi diye. Ee, rahatlıkla yürüyebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Böyle bayağı güzel lüks mağazalar var. Ha, burası şarapçıymış abi. Bize uymaz. Oi. Aqui mercado?
É um mercado.
É, mercado. Isso, isso, isso. Acho que... É, entra, entra, não fala nada, entra. Não fala nada. Fechou?
Tá aberto?
Aberto, aberto. Aberto. Não?